Dedim.
Ben de ekledim.
Ha iyi, okey. Evet.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Evet, ünlem çekiliş yazarak çekilişimize katılabilirsiniz arkadaşlar. Selamlar.
Karen.
M F aldım. Makine aldım.
Parabolik mikrofon aldım.
on yedi kamera mı?
Bir dakika, parabolik mikrofon aldım diyen birini duydum ben. Kim o?
Ben almayayım mı?
Oğlum bende var ya çocuk, sen yayın izlemiyor musun ya?
İzliyorum da ben de alt katta var.
Anahtarı alın bari de kapıyı açalım.
O zaman sen bunu al, ben başka bir şey alayım. Dur.
Yok be abi, olur mu öyle ha? Ben başka bir şey mi?
<laughs> Bir şey al yani, hani herkeste farklı bir şey olsun ki.
M F aldım ben.
Mesela şimdi sen ne aldın Hünibis?
Ben hep her zaman standart dondurucu, kamera.
Şey aldınız mı? Termometre var mı birimizde yani?
Varsa bende. Ben
Tamam, güzel.
Ben U V aldım.
Güzel bak, U V çok mantıklı. Helal lan, o adam biliyor.
Sen de öğreniyorsun.
Sağ ayakla.
Bismillah.
önce ışığı aç.
Tamam hadi. Şimdi burada açık durun bir dakika, toplantı.
Spirit Box alan var mı bu arada?
Toplantı. Seri bir toplantı. Hap içmiyoruz, okey. Hap içen hap içmiş olur.
Ha?
Hadi bak. Telefon sesini dinlemeye çalışın, duymaya. Kapılara dikkat edin. Açmayın kapı mümkün.
Bir de konuşsak mı ya?
Yok baba ya, konuş.
Neymiş adı?
Konuşursan sıkıntı ya.
Ee, Karen'dı galiba.
Karen Davis.
Yani şimdi şöyle bir şey var. Onu da şimdi sen hazır buradayken anlatayım.
Ben Spirit Box alayım ya.
Şimdi <clears throat> oyunda birçok trik var arkadaşlar. Çok daha rahat bulma, çok daha hızlı yapabilme. Hemen böyle bulup patır patır görevleri yapabilme şansımız var. Evet. Ama şu anda olay o değil. Yani öyle yapıyor olsak, bütün trikleri ben burada yayında yapmış olsam, hayaleti bulsak çıksak bu yayının bir keyfi olmaz. Ne siz zevk alırsınız ne ben zevk alırım. Yani Battle Royale oynamıyoruz burada. O yüzden birazcık hikayeleştirmek adına, daha güzel bir seyir keyfi adına ben bazı şeyleri yapmıyorum. Sonra YouTube'da bakıyorum, benim anama sövecek neredeyse artık. Abi şöyle niye yapmıyorsun, bıktık artık yazmaktan falan filan diye. Biliyoruz. O zaman yani kimse izlemez ki. Keyfi olmaz.
Are you here? Are you here?
Ben bunu derken onun da orada are you here demesi de ayrı bir de.
<laughs>
<laughs>
Acınızı.
Konuşmuyor Spirit Box'a.
Konuşma çocuğum, konuşma.
Ama
Dur telefon.
Aa, telefon çalıyor.
Bana çok uzak. En sağ koridordayım ben.
Galiba alt katta ya.
sağımda aldım da ben.
Şeyi elektrik için yönlendireyim mi ben birinizi?
Yukarıda en sağdayım ben.
Map'e bakıp.
Açtım açtım elektriği.
Elektrik en alt katta merdiven altında ya.
Açtın mı?
Girişin orada.
Bu kapıyı kim açtı?
Ama solundan girdim, kapıları açıyorum.
Buradaki bu ışık ne lan?
Bir yerde. Gösteriyor şu an kendini.
Allah Allah.
Evet, müzik çalıyor.
Ben hiçbir şey duymuyorum abi. Alt katta mı sizce bu?
Ben üst kat.
Ben alt katta gibi duydum telefonu yani.
Bu tarafta.
Kendisini duymadım mı?
Şşş. Sanki dondurucu soğuk verecek bu baboli. Bir üşüme, bir ürperit, ürperiti var. Şu kapıları kim açtı? Keşke açmayaydı. Telefon çaldığına göre tuvalette değil. Burada mısın lan?
Değil.
Konuş şimdi baboli. Ver coşkuyu.
Ses açıyor.
Trigger'la.
Are you here? Where are you? Show yourself. Where are you? Are you French?
Are you French? <laughs> Are you French nereden çıktı bu?
Va- al- algılıyor onu vallahi algılıyor.
Are you friendly?
Wikisinde yazıyor.
Ya French onu şey burada buldum, bu gelin.
Are you friendly? Yok yok, French de var. Nerede?
Bence burada bir yerde. Buraya ve sağ odaya bakın.
Kapı açtı bir yerde.
Burada biri var mı? Bu açılıp kapandı. Su açtı.
Aa, her yerde.
Ses açtı.
Tuvalette mi?
Şu anda akıl sağlıklarımız düştüğü için yüksek ihtimalle random atıyor pezevenk.
Are you here? <gasps> Burada burada burada
Ay.
Hop.
burada burada.
Neredeydin?
Tuvalet tuvalet. Abi fotoğraf makinesi olan suyu çekebilir.
Hop. M F de burada.
Tamam o da. Are you close?
Tamam, çektim suyu.
Are you here?
Dondurucu soğuk yok.
Bir çıkın.
Are you friendly?
Suları kapatın.
Are you here?
Dondurucu soğuk var mıydı?
Yok.
Yok.
Spirit Box var benim şu an sadece gördüğüm. Are you close?
Bu ben size bir şey söyleyeyim mi? Burada olmayabilir. Bu yardırıyor, geziyor bir yerlerde. Wraith mi lan bu?
Abi Wraith olabilir ya.
Ayak sesi vermedi çünkü hiç.
Kapalı. Are you here?
Çabuk hızlı şuraya atalım. Antreyi, elimizdekileri koşalım abi. Bir rotate değil.
Spirit Box'a atıyorum ben.
Tepoksiyan ne yapıyorsun? Tepoxine.
Seninle konuşmuş muydu?
Evet evet. I am close dedi tuvalette.
Ha.
Onu biz beta'da bitirmiştik.
Kadın bile.
Süleyman, ama bir daha oynayacağım. Oyunun release'inde inanılmaz güzel görünüyor. Kaç olmuş akıl sağlıkları?
Evet. E M F olmuş. elli dört, elli beş o civarlarda bir yere.
Baboliler hap içmek yok.
Teker teker düşeceğiz.
İstiyor. Bir de hareket sensörü. Tamam. E M F vermiş zaten. Hareket sensörü aldım. Bir tane de kitap aldım.
Ben Dots aldım ben. Bir de kamera alıyorum.
Ben de avlanma olur falan diye tütsü aldım.
Ya da kamera birisi alsın. Bende U V var.
Oradan mı gidince kısa olacak? Kroktor beşinci ayı selamlar demiş. Hoş geldin, teşekkürler. Oynadım Gökhan.
Hadi bismillah.
Çarpıldı.
<laughs> Neresiydi ya? Ha, su sesi geliyor.
Buradaki bak yine açmış musluğu.
Kapatmış mıydı?
Bir on dakikada ben atayım sana.
Ha burası.
Aptal yerine koyduğun için insanları.
Aa bu sefer yanda açmış galiba. Yan tuvalette.
Evet. Unizak çift pis.
Aynen yan tuvalette açmış.
Çeki, çekeceğiz mi fotoğraf?
Evet evet evet.
Gerçi
Bende yok kamera ama.
bende de yok.
Parmak izi yok galiba ya. Kapıyla oynamış ama izi yok.
Evet, Dots gördüm.
Tamam. Bu odada mı o zaman? Yan odada geziniyor. Buraya yan odaya. Tuvaletini yapıyor herhalde tuvalette ya.
Wait, Yokai Phantom. Sen mi açtın?
Ben, aa şu kapıyla oynadı.
Yine açtı.
E M F nerede abi?
E M F'i kapının önüne bıraktım ben.
Alıp geliyorum.
Yapma be baboli. İçimden geçti Dots.
Başka ne olabilir? Orb olabilir. M F da parmak izi.
Kapı açıldı.
E M F versene bana bir baboli. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun oğlum.
Bastı.
Bastı. Ayak izine bakın bir. Mor ışık. Dalıyor.
Ya şaka gibi ya.
Tam yakıyordum tütsüyü.
Oy çok pis yakaladım. Çok pis yakaladım baboli.
Harbi mi lan?
Ha, baboli yanında bir tane veletle geziyordun az önce.
Ha, şuradaydı, gördüm en son. E M F beş vermedi. Atakta dört dört oldu. Geri indi. beşe hiç çıkmadı.
Siz içeride misiniz?
O
Yerde tütsü var.
Boynunu kırmış, bakar mısın?
Ee,
Çarpıldım ya. Kavaklıdere cin düğünü vakası ifşa resmen.
E M F beş değil. Fingerprint yok değil mi?
Abi görünürde yok. Yani dokunuyor kapılara ama yok.
baboli bunu görmen lazım ya. Beraber takılıyorsunuz resmen ya. İkiniz de bana bakıyorsunuz.
Ghost Orb bulmamız lazım Renix'ler.
Kamera var mı getireyim mi?
Var var.
Evet tamam.
Winamp.
Ne oldu lan?
It really whips the llama's ass.
Kendi gö- saldırıyor saldırıyor.
Kaç! Kaç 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 kaç.
Kaparım ben kaparım.
Oğlum bu nerede? Ünibis.
Baboli biz takılıyoruz onunla şu anda.
Ha, okey. Sana takılmış o. Sana takmış. Nani?
Gelin gelin.
Vulpeseu bizi hostlamış. Çok teşekkürler. Hoş geldiniz arkadaşlar. Selamlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Samson Go mikrofonum. Yayın için kullandığım mikrofon.
Bitti gelin.
Bitti bitti.
Baboli sen evde cin görsen korkmazsın herhalde. E zaten iletişim halindeyiz arkadaşlar.
Kapılarla oynadı.
Sıkıntı yok.
Hala oynuyor.
Nani'yi çalacağım derken.
Bununla oynadı.
Bir fenerleri söndürür müsünüz? Fenerleri bir söndürür müsünüz arkadaşlar? Bir de adam gitmiş birilerine hediye abonelik veriyor. Adam teşekkürler, sağ olasın. Kesene bereket.
Şu an parmak izi yok kesin.
Bir yerde hata mı yaptık acaba?
Ne olabilir parmak izi değilse E M F beş.
Bir dakika. Şurada mısın lan sen? Şu fener kimin abi? Şurada bir fener. Feneri bir kapatın da şey Ghost Orb bakıyorum her tarafa.
Ha, tamam.
Şu kameradan oynarken kafam dönüyor ya.
Bir dakika ya, şu mor ışığı versene bana. Bu çocuk hayaleti çünkü. Dalıyor.
Oynadı bir yerde.
Dalıyor.
Çocuk sürüne sürüne geliyor ya.
Yavaş mı hızlı mı? U P S O bir kişiye daha yollamış.
Vallahi bir tık hızlandı, hızlandı, hızlandı.
Teşekkürler, kesene bereket. Eyvallah.
Soyunma odası gibi bir yere girdi.
Üste çıktı mı üst kata?
Şu an üstte değil, soyunma odasına takılıyor.
İyi, beni bulamaz o Gökhan. Hadi oğlum. Hadi yavrum. Git yatıyor oğlum. <clears throat>
Tamam, bitti.
Tamam, bitti. Kamerayı koyduğunuz yerin eee, bir solundaki tuvalete ya da ondan bir solundaki tuvalete girdi. Ayak izlerinin olduğu yere değil. Tam ikisinin arasında kayboldu çünkü.
Kapı nerede amına koyayım? Bura nereye ya? Ha?
Ha, bir sol. Aynen orası.
Gene dalıyor.
Saldırıyor.
Geliyor. Kaç. Aa, tam tersi yerine gitti.
Karga Prime'ını otuz sekizinci kez bize ayırmış.
Ben üste çıkmasın ya.
Üste çıkıyor.
Allah. Kapımın önünde şu an.
Evet. Lıvat otuz kodu ile yemek sepetinden ilk siparişleriniz özel elli T L üzeri siparişleri otuz lira indirim. Tertemiz. yirmi liraya iki kişi bile doyarsınız.
yirmi liraya bir kalıp sabun alamıyorlar.
Bir daha üste çıktı.
Bitti galiba. Değil mi?
Benim mi?
Tam önünde, önündeydi, bitti.
Ay.
Dedim bu avlandı herhalde ama.
Bana gelmiş biliyor musun? Ben farkında değilim. Değnek gibi gidiyordum oraya.
<chuckles>
Hı. Tamam ya tütsü de oldu herhalde.
Minibüs nerede acaba?
Yine suyu açmış. Bir tütsülesek mi burayı araştırmayı? Ha, çakmak var mı?
Tütsü olmadı ya.
Olmadı mı?
Ben öldüm orada, öldüğüm yerde olacaktı ya.
Kafasına attım ya.
Tütsü de vardı.
Kafasına attım.
Yok yok, kaçarken tütsülemek lazım galiba.
Tamam işte kafasına attım diyorum kafasına.
O tütsüyle uğraş, uğraşmayın ya. O görev bug'lı birazcık.
Abi böyle tam önündeyken atman lazım ya. Öbür türlü çok zor kabul oluyor. M F de vermedi hiç. Buradan üste çıkılıyor mu? Çıkılıyor.
Anlık mı verecek yani yemek? Dalarken yemek vermediyse diye ben iptal ettim aslında ama. Bu
Yok abi.
Yüzde üç, yüzde sıfır, yüzde sıfır abi akıl sağlıklarınız.
break değil ama.
Hepinizin yüzde sıfır şu an.
Vardır belki.
Geçmiş olsun.
Bir şey de yanlış mı yaptık ya? Konuştuğuna eminiz.
Konuşuyor konuşuyor, kesin konuşuyor.
Ben D O T S gördüğüme de eminim. Gördüm.
Deftere yazmış mı yazmamış değil mi?
Yazamaz zaten.
Yazamaz.
Allah Allah.
Se-
Bir saniye şimdi. Yo.
Abi kamera kurdunuz mu hiç?
Kurduyduk da sonra bozuldu ya.
Bakayım yine, belki ork vardır.
Dizimi kırdım.
Aha, tuvalette şeye basıyor. Sensöre basıyor.
Yok ay amına koyayım.
Hı hı.
Dondurucu soğukluk var mı? Yok.
Senin şu fotoğrafı görmen lazım ya.
Bakarız baboli bir saniye. Nerede o? Hop. Hmm.
Tuza bastı. Wraith olamaz değil mi?
Bakayım.
Wraith tuza basarsa kafayı yiyor diye biliyorum.
Wraith olabilir. Wraith olması için M F beş lazım.
Yani şöyle Wraith ise tuza basınca ayak izi mi görünmüyordu? Ne öyle bir şey var.
Aynen aynen. Aslında onu deneyebiliriz, doğru.
Uçuyormuş onlar. Ayak izine bastı.
E, mor ışıktan ayak izi gözüküyor muydu?
Bakmadık ki hiç ona.
Ona ben bir tuz alayım o zaman.
Hap içmek yok. Burası ağlama duvarı değil arkadaşlar. Raid'de ayak izi oluyor muydu, olmuyor muydu?
Olmuyor abi, bir tek raid'de olmuyor tuza bastığında.
Wraith'i deleyebiliriz aslında.
Mor Panda hoş geldin.
Yokai diyorum. Ben de Yokai diye düşünüyorum ama. Patlamayalım sonra. <laughs>
Tuz döktünüz mü?
Yok, geliyorum.
Geliyor ama.
Saldırıyor.
Ananı sikeyim.
I Y iyi geceler, iyi yayınlar baboli. Revenantiniz bol olsun.
Erdem'im teşekkür ederim. Gene aldın <laughs> aklımızı akşam. Tam kaçıyordum lan.
Bütün görevler oldu abi.
Bu ba- bana mı geliyor?
Abi benim yanımda değil, üst katta değil yani.
Yani artık çöpü nasıl, nasıl fırlatacağımı bilemedim yani artık. Yüzle fırlattım.
Evet, arkamda abi. Arkamda. Beni peşliyor. Yakalayamazsın ki, yakalayamazsın ki. Aa, durmuş.
Bitti.
Bütün görevler oldu da. Hayal etme.
Abi aşağı geliyorum. Atayım şu tuzu hemen saldırmadan. Bakalım basacak bir şerefsiz. Geldim.
Evet. Wild iyi saldı. <clears throat> Encoding overloaded mı? What the fuck?
Step on the salt, come on. Bastı tuza. Bastı. Abi Wraith galiba.
Wait olamaz.
Solundakine bastı. Solundaki yeni bastı.
Abi Wraith.
Nasıl Wraith ya?
Yani ayak, ayak izi yok.
Var.
Görmedim.
Kaç. Kaç.
Soluna gözünün önünde bastı, geliyor bu arada.
Ay bastı da U V'de ayak izi gözükmesi lazım. Eğer Wraith'te ise.
U V Light'la basar, delirir. Ayak izi çıkmaz.
Aa, bastı, delirdi bu.
Ay neden? Çünkü normalde Wraith'te ise bastığında U V'den böyle ayak izi gözüküyor ama bunda gözükmedi. O çubuk attım.
Yukarıya çıkmıyor.
Baktın değil mi ona?
Baktım baktım yoktu.
Tamam, Wraith.
Altta galiba.
Sanırım ben öldüm. Gökhan, sırf senin için bakacağım ona.
M F seviye beşimiz yok.
Wraith. En tehlikeli hayaletlerdendir seni bulduğumda. Uçar diyor. Duvarların içinden geçebilir diyor.
Abi işte
Bu yerde sürünüyor.
kız ve erkek tuvaletler arasına gidip geldi ya.
Bizimki
Tuza diyor toksik bir şeyi vardır diyor.
İşte tuza bastı. Bastıktan sonra saldırdı zaten.
Ya zaten saldıracaktı da.
Ama işte tuza bastı. Ben elimde işte o şey vardı. Parlayan U V vardı. Attığında onu gözükmesi lazım. Wraith'teyse ayak izi de gözükmedi.
Bu hala dalıyor mu? Evet.
Saldırıyor şu an.
Saldırı bitince söyleyin, çıkışa kaçarım.
Ben kaçtım vallahi.
İşte U V'den gözükürse Wraith değil. Bir de Gökhan bütün hayaletlerin U V'den görünüyor ki ayak izi.
Abi sadece Wraith'in gözükmüyor. Şey ayak izi.
Gök, bu
Parmak izi ne ayak izi?
İyi yayınlar Baboli, geç geldim, umarım yerinde gelmişimdir.
konuyu bir saniye. Şeri burada mı acaba? yüzde yüz bilen kim var? Sikeceğim belanı Gökhan senin eğer. Senin yüzünden şu anda ikileme düşüyorum. Jix Large. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Selamlar. Oğlum bu devam mı dalıyor ama biz nasıl çıkacağız buradan?
Ben şu an çıkışa doğru koşmaya başladım.
ben de Wraith'te gözükmüyor diye biliyorum ayak izine.
Yok abi Wraith'te sadece ayak izi gözükmüyor. Diğer hepsine gözüküyor. Wraith'i zaten özel kılan o ayakları yere değmiyor çünkü.
Baboli.
Kapıyı açtım size. Önden mi çıktınız?
Soiha ikinci ayı çok teşekkürler. Selamlar, hoş geldin.
Gel gari.
Nereye döneceğim çıkış için? Kapı açılır mı? Sağ mı?
Bilmiyorum ki. Işığa doğru gel.
Beni bir yana. Ben seni görmüyorum ki hiç.
Dön abi. U dönüşü yap.
Nasıl o?
Yani geldiğin yerden dümdüz dön abi. Ha, tamam.
İşte ters. Tersim dönmüş.
<chuckles>
Hadi bismillah. Karşıya doğru koşuyor. Ölme ihtimalim yüksek şu anda. Kitapta da yazıyor ya. Ne yazıyor kitapta?
Abi işte ayakları yere değmiyor ya.
Sağ yaptım abi.
Ayakları yere değmediği için tuza...
Kitapta ne yazıyor Gökhan? Sen bir dur baba. It can't be tracked ne demek Gökhan? İngilizce it can't be tracked ne o? Can't ne anlama geliyor?
Ayak izi takip edilerek bulunamaz. Çünkü hiçbir hiçbir yere değmez, daima uçar. Tuza karşı toksik reaksiyonu vardır.
Gözükmüyor abi.
A X üç İngilizce.
Oğlum şimdi niye çevirdin olayı? Sabah beri senin yüzünden uğraşıyoruz ya. Yapma şu backsting olayından vazgeç bak. Lütfen. Senin yaptığın backsting'i başkası yapsa seksen kere banlamıştım.
Yok diyeceğim ya.
Şimdi ben şeye güveniyorum. Alt, ayak izini görmedim diyor. O zaman Wraith diyorum ben yani.
Ben gördüm gözümün önünde. Ha, o ayak izi U V ile çıkan. Aynen onu görmedik.
Hayır ya, tuza bastın tabii ki ayağın bastı gözüküyor ama ondan sonra U V'den de ayak izi gözükmesi lazım mor ışıkta.
Tuza basıyor.
Wraith olmaması için.
Emre hoş geldin. Selamlar. Musti otuz sekiz X üçüncü ayı. Six Large. <laughs> üçüncü ayı. Teşekkürler. Hoş geldin. Selamlar.